Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından düzenlenen organizasyonla kutsal topraklara gidecek ilk kafile dualarla uğurlandı. Pandemi nedeniyle iki yıldır gerçekleştirilemeyen hac organizasyonu bu yıl yeniden başlatıldı. Niğde'de Diyanet İşleri Başkanlığı organizasyonuyla hac vazifesini yerine getirmek üzere kutsal topraklara gidecek ilk kafile Fatih Sultan Mehmet Camii'nde düzenlenen programla uğurlandı. Programa Niğde Valisi Mustafa Koç, Niğde İl Müftüsü Osman Ayaz, hacı adayları ve çok sayıda vatandaş katıldı. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan programda konuşan Müftü Ayaz, kutsal yolculuğa çıkacak hacı adaylarını tebrik etti. Müftü Ayaz bu yıl Niğde'den hac vazifesi için kutsal topraklara gidecek yüz kırk sekiz hacı adayından altmış dördünü bugün yolcu ettiklerini belirtti. Vali Koç ise yaptığı konuşmada zor günlerden geçiyoruz, zor bir coğrafyada yaşıyoruz. Bütün dünya Müslümanlarının, mazlumların ümidi biz kaldık. Bundan dolayı gittiğiniz yerlerde devletimizin, milletimizin birliği, vatanımızın bölünmez bütünlüğü ve mazlumlar için dualar bekliyoruz ifadelerini kullandı. Konuşmaların ardından hacı adayları aileleriyle vedalaştı. Vali Koç ve Müftü Ayaz da Medine'ye gitmek üzere otobüsle Adana Şakir Paşa Havalimanı'na doğru yola çıkan hacı adaylarını tek tek tebrik etti.